Ladybug, o zaman sen Granny'den kaçamazsın. I save you. Ben Granny'yim. Herkese yakalarım. Aslanlar, sizi çok seviyorum.
Granny'yi Granny'yi ittiren A F K Granny mi olur ya? Aslında Granny'yi biz bayağı ittire ittire götürüyoruz. İttir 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 Arnisa, ittir.
Granny'nin aküsü bitmiş.
Bu oyunda normalde bizim Granny'den kaçmamız lazım yani.
Evet.
<laughs>
<laughs> Granny.
Ne var gerçekten böyle bir şey yok ya. Hani ne zaman oyun oynarsak oyunun amacı değişiyor.
Granny itelim.
Ben ona hayret ediyorum yani. Şey Burcu olabilir.
Yabancılar olmasın.
Yabancı olmasın. Ya Almin olsun.
Çünkü o bize vurar. Granny orada.
Allah.
İyi bizi gördü.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar son bir buçuk dakika. <laughs> Ne yapıyor?
Arkadaşım güldüreyim de o beni bulamasın diye yapıyor.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Ladybug Granny'den kaçacak.
Aynen arkadaşlar, Granny'e girdik. Arnisa dedi ki bu oyun o kadar korkunç değilmiş. Arnisa zıplayamıyorsun. Biz niye böyle ekran ortasında mı kalıyor bu?
Hayır, aa, açı, evet.
E'ye bas. Arnisa nerede Granny?
Granny'den kaçacağız.
Granny'yi gördün mü kaç hemen, tamam mı? Hadi bakalım. Arnisa Granny'den kaçmaya devam. Arnisa ağır suyun içinde mi? Yok. Nasıl oyun Arnisa bu? Sence Uğur Böceği Arnisa'cığım Granny'e Granny'den kaçabilecek mi?
Harika. Ka kaçabilecek.
Nerede Granny şu anda? Almina geldi.
Bilmiyorum.
Burcu burada. Deniz burada. Deniz hoş geldin tekrar.
Aa, aslanlar birbir aslanlar birbirimizin arasından geçebiliyoruz.
Özgür burada. Burcu bak karşındaki aslan kıyafetli.
Ee, nerede?
Ben onların sana ne yazdıklarını söyleyeyim Arnisa.
Ben ben Granny'yim.
Özgür karşımızdaki. Elinde de bir yeşil anahtar var ya.
Onu alam.
Ha, anahtarı almış. Onu gösteriyor.
O gel gel.
Gel takip et, takip et.
Ee, onunla bir tane kapı vardı, gizli kapı.
Nerede?
Ee, biz onu kırarsak Granny'den kaçabiliyoruz.
Granny nerede arkadaşlar? Granny kim bu arada? Şimdi Özgür'ü, Burcu'yu, Deniz'i gördüm. Granny o zaman bizden biri değil. Şu bizden olmayan tek kişi o mu acaba? E'ye basarsa? E ne oldu? Kendini dolaba mı saklıyorsun?
Oh, çok korkuyorum Granny, sakın gelmeyecek.
Arnisa Özgür'le buraya girdik de anahtar ne yapılıyor arkadaşlar ya?
Bilmiyorum.
Hadi E'ye bas, aç kapıyı. Burcu yanımızda.
Granny'den ben bir...
Granny nerede ya? Aa orada, ben de gördüm aşağıda. Kaç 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 Arnisa. Arnisa saklanma bence. Saklanma. Ondan kaçabilirsin yürüyerek de olsa. Hadi aşağı in. Aşağı in. Evin şimdi içine girmesin bir de o.
Oradan inme. Pat diye karşımıza çıkar. Allah, biri orada gidiyor arkadan. Arkada biri var. Tamam, devam et Arnisa. Havuzun oraya inebilirsin demek ki.
Çok korktum. Granny sakın gelmesin. Ee, Ladybug, Ladybug o zaman sen Granny'den kaçamazsın.
Sın. Aynen.
Çok korkuyorum.
Arkadaşlar çok <laughs> aynen korkuyoruz ama yani öyle.
Ama oyun çok korkutucu değil arkadaşlar.
Aynen.
Ee, küçükler sakın korkmayın. Granny gerçek insan değil.
Aynen. Granny geliyor diyor Özgür. Yukarıya bakar mısın? Aşağı döndür kafanı bir. Aşağı döndür. Nerede? Hani? Granny gelirse Arnisa buradan git, arka pencereden atla, tamam mı?
Hı hı.
Hani nerede Granny? Ha şurada gidiyor ya. Aşağıda camdan gördün diye.
Ay elbisesi de kanlı.
Öyle mi?
Küçükler korkmayın.
Çünkü Arnisa'cığım bir oyun karakteri değil mi en nihayetinde?
Evet.
Ve yakalamacı tarzında bir oyun arkadaşlar. Şey değil yani, böyle Granny'nin acayip oyunları var. O tarz bir şey değil.
Evet. Granny bizden uzaklaştı yani arkadaşlar.
Aynen, Granny bizden uzaklaştı, bizi göremiyor diyor. Aynen. Biz şu anda yerimiz iyi değil mi Arnisa?
Evet. Biz bence evde kalalım. Böyle güzel. Aa zaten biz kazanırız.
Karşımızda deniz de var Arnisa. O deniz. Bizim de arkadaşlar kıyafetimiz uğur böceği ama e, gösteremiyoruz Arnisa'cığım değil mi?
Evet. Granny olunca da gösteremiyoruz.
Çünkü şu Almina.
Hey kapıyı. Almina.
Almina o.
Almina gel.
Özgür bak gitti onun yanına.
Almina iki. Uh.
Allah play de Arnisa'cığım.
Oyun bitti, play. Ben oyuna girdim.
Arkadaşlar biz oyuna gittik.
Granny kim acaba?
Bir harita seçiliyor. Kim olacak?
Gücüm yetmiyor Arnisa'ya.
Ne yapıyorsun?
Gücüm yetmiyor Arnisa'yı Granny yapmam.
Arnisa Bilge mi Granny olsun istiyorsun?
Evet, yapamıyorum.
Totemler peşinde yine Arnisa. Bakalım kim olacak arkadaşlardan. Ne yapıyorsun Arnisa ya? Arnisa Bilge. Arnisa sen cidden Granny oldun ya. Arnisa Granny oldu. Arnisa çak nasıl yaptım bilmiyorum ama Arnisa Granny oldu arkadaşlar. Duayla herhalde. Nastu da geldi oyuna. Deniz de oyunda arkadaşlar. Granny biziz.
Anisa.
Biz Uğur Böceğiydik sözde.
An
Uğur Böceği Granny'den kaçacağız diye geldik. En son Granny'yi itiyorduk orada bir yerde. Değil mi? Arnisa dedi aküsü bitmiş dedi. Onun <laughs> yani Granny'yi itiyorduk. Şimdi de kendimiz Granny olduk. Bu da artık bu son olsun arkadaşlar. Granny olarak bitirelim.
Power Granny.
Hadi bakalım. Granny olduk arkadaşlar.
I save you.
Arnisa şuradalar. Arnisa gördün mü? Arnisa şimdi
I save you.
I see you. Ben sizi görüyorum diyor değil mi?
Sizi... Evet. I save you. I save you.
Arnisa'cığım yakalamaya gidiyoruz arkadaşlar, onlara bakalım.
I save you.
Kaçıyorlar. Va, oyun kafası.
I save you.
Tamam Arnisa'cığım görüyorsun. Git yakala. Gör, görmek değil yakalamak maharet bunda var ya. Allah Arnisa durma. Burada iki kişi kaldı Arnisa. Direkt onlara. Direkt Nisa karşına geliyor. Nisa karşına geliyor. Oyun kafasını bırak. Onlar sıkıştılar orada bak. Nisa.
Nisa'ya, Nisa'ya, Nisa'ya hızlı koşuyor. Geriye dön, geriye dön. Deniz karşında kalacak. Denize, denize, denize. Deniz ilk giden oldu. Aynen. Arkadaşlar Deniz ilk giden oldu. Ayağa kalkar mı Arnisa? Başında bekleyelim onu.
Kalkmaz.
Başında bekleyelim şöyle. Arkadaşlar biz kim olduk ya?
Beyninden.
Nasıl yaptık biz bunu Deniz'e ya? Nasıl olur ya?
Denize.
Arnisa'cığım. Şimdi onlara nasıl bir taktik yapalım?
I save you.
Onlara nasıl bir taktik yapalım? Ya şöyle aşağıdan dolanalım. Orada birini bıraktık. Hop. Nisa önümüze çıkacak. Ece Mage geldi şimdi oyuna.
Hoş geldin Ece Mage.
Artık tam oyunun sonu geliyordu. Ece Mage oyuna giriş yaptı. Yani sonu derken artık Granny'den kaçacağız derken arkadaşlar olduk bir Granny.
Ece Mage sekiz.
Eve kaçtı o da var ya bak üst kata gidiyor.
Ama ben nasıl yaptım bilmem. Ama sihir diye gerçek bir şey.
İşte totem Arnisa'cığım o ya. Yani ona öyle diyorlar böyle totem. İşte şunu yaparsam şu olacak gibi şeyler de. Nasıl oyun Arnisa? Kork harika değil mi?
Harika.
Korkunç mu? Yani aslında böyle mesela şey teke tek kalsan biri seni kovalıyor bir yerde saklanıyorsan falan insan korkar ama şu kapıyı kapıyı açsana bakayım.
Hayır.
Dur kapıları aç. Allah. Bu ne ya? Aa. Allah aşağı atladı ya. Biz de atladık ama o hızlı şimdi hemen kaçar bizden var ya. Talha da geldi oyuna.
Hoş geldi.
Uzun zaman sonra Talha'yı da gördük. Merhaba diyor. Ya Talha şimdi kovalamaya devam da. En... Aa kapıya gidiyor. Arnisa koş koş koş. Onu oradan kaçırma. Tamam o artık kapana girdi değil mi?
Kapana girdi.
Aynen. Şimdi o orada tahtadan atlamaya çalışacak. Talha ile ikisi orada bak. Şimdi bak. Onların ikisinden birini mutlaka alman lazım. Talha diyorum oyun kafası. Bak geliyor. Geliyor atlayacak oradan. Oradan atlayacak. Bak o orada duruyor. Hadi zıpla. Vur oradan. Vur, vur, vur.
Zıplayamıyoruz ki. Biz ki.
Oradan şimdi onlar atlamaya çalışacaklar var ya. Aa, oyun kafası gitti. Şimdi şu kaldı orada.
O da gitmiş, o da gitmiş.
O da mı gitmiş? Harbi mi ya?
Gitmiş.
Arkadan dolan o zaman kafalarına kafalarına aynısı onlar. Siz misiniz bize oyun yapan ya? He, oyun kafası. Allah orada biri var arkadaşlar. Bayağı buraya da anahtar getirmişlerdir.
Bakayım.
Arnisa.
Talha.
Yok canım ya.
O Talha.
Bakalım o kim? Arnisa onlara ne oldu? Onlar orada kaldı var. Nisa uyanıklık yapacaktınız ama resmen kapana girdiler değil mi Arnisa?
Evet.
Arnisa ne yapıyorsun ya? Arnisa ben korkuyorum. Sen öyle yap, birden yapma ama. Arnisa az önce kimi gördük biz burada?
Ben Talha'yı gördüm. <gasps> İçeride biri var.
İçeride.
I see you.
Ece Maga da olabilir Arnisa ya. Abi Granny mi?
Hani nerede içeride biri var?
Evet vardı gerçek.
Arnisa Granny diyorlar ya. Olaya bak ya. Ay Ecemage, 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 Ecemage. Hop. Ecemage gitti. Ya onun kıyafeti ne güzelmiş hani söyle bakayım mı? Ecemage özür dileriz ya.
Evet özür dileriz.
Şu an evde.
Ama oyunun amacı.
Aa öldüm diyor Ece. E kim kaldı arkadaşlar? Arkadaşlar bir taktik verin. Kaç? Aa, bir kişi kaldı diyor ya. Kim o ya? Abi Nas Nasu nerede Nasu?
Eski içerideydi.
Şu dolaplara bak annesi. Öteki odaya git.
Doğru. beş yüz dokuz kazandı.
Aynen şurada dolaplara bak. Şu odaya gir mesela.
Oraya giremez ki.
Ha, o oda girmiyor. Tamam. Şu odaya gir. Bas. Allah. Go Go Queen'e bak orada. Det. Go Go Queen. Gitti mi?
Sıfır her, her,
Gitti. Go Go Queen'de bulduk arkadaşlar saklanırken. Arnisa.
herkes gitti.
Herkes gitti.
Ben Granny'yim. I see you.
Aynen herkes Arnisa ne yaptık?
Herkese yakalarım.
Evet Arnisa bu gece herkesi yakaladık. Arnisa, Granny olmak nasıl bir duygu?
Harika.
Arkadaşlar Granny olduk.
<laughs>
Herkesi de yakaladık. Bölüm de bitti. Ne diyoruz arkadaşlar Arnisa? Videoyu ne yapmayı unutmasınlar.
Videoyu beğenmeyi unutmasın. Aslanlar sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.